Oğuz. Ah.
Kusura bakma Leyla'cığım, uyandırdım mı? Hay Allah.
Olsun, şaşırdım birden.
Sabahın köründe nereden çıktın dedin değil mi? Şey, Oğuz'la konuşacaktım da telefon etmeden geldim, kusura bakma.
Oğuz evde yok.
Ben de erken geldim diyordum. Nereye gitti?
Bir işi vardı.
Hay Allah.
Girsenize içeri.
Yok girmeyeyim. Senden ricam yarın sabahtan ofise gelsin de konuşalım, olur mu? Gelince söylersin.
Söylerim.
Her şey düzelecek, öyle söyle. Telefonda konuşmak istemiyorum. Karşı karşıya konuşalım. Benim için çok önemli.
Tamam.
Teşekkür ederim. Hadi görüşürüz, kendine iyi bak.
Güle güle. Ceyda Hanım'a selam.
Söylerim.
Yaman Bey geldi. Yarın seninle mutlaka görüşmek istiyormuş. Şirkette. Yüz yüze. Benim için önemli dedi.
Tamam.
Ne yapıyorsun?
Görmüyor musun? Gidiyorum.
Konuşalım Oğuz.
Konuşacak bir şey kalmadı.
Özür dilerim.
Lütfen çekil.
Seni seviyorum. Lütfen. Konuşursak halledebiliriz. Özür dilerim. Ben zannettim ki...
Bırak. Lütfen. Biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var.
Nereye gideceksin?
Bir süre otelde kalacağım.
Yapma. Ne olur gitme Oğuz. Özür diledim işte.
Yeter Leyla. Beni boğuyorsun.
Bir süre ayrı kalalım, olur mu? Böylesi daha iyi.